Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bit pazarından aldığımız bu haftaki ürünleri göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir fan motoru aldım. Mini fan diye geçiyor. Klima gibi bir şey herhalde. Yani yine pillerle gittiğim için taktım, çalışıyordu. Burada adaptörle çalışabiliyor. Birli ikili kademesi var herhalde. Bu şekil. Buradan üflüyor, böyle koyuyorsunuz. Güzel, bayağı üflüyordu. Biraz sorunu var olabilir. Şu teker çıkmış içindeki. Sonra şöyle bir tep aldım kısmı. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Tapu. Oyunun için bir şey ama anlamadım. Pilini taktım, çalışıyor. Bir bakacağım ona ne yapıyor. Tapu oyunu için sorum soruyor. Ben pek oynamadığım için. Böyle bir de eski radyo aldım yine. Bakayım, yok da çalışıyor. Şöyle arkadaşlar. Minton'un herhalde. Yani bu 4 tanesini 50 TL'ye verdim. Güzel. Yani dışarıda sadece şu 50-60 lira şu. Şunu bilmiyorum, daha pahalıdır. Bu da. Sonra başka bir yerden şöyle bir gözlük aldım. Kaliteli marka gözlüklere benziyor arkadaşlar. Bu kısma bunu onu aldım. Gösterisi var 23 Nisan. Sağlam kaliteli bir şeylere benziyor arkadaşlar. Bakalım. Denemediler. Bunların ikisini 25 lira, 50 lira verdim. 25 liraya aldım tanesini. Bunu da 10 liraya aldım arkadaşlar. Sanırsam çocuk askısı. Güzel, renkli, temiz. 50, 100, 110 lira para vermişim hepsine arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımız devam edecek. Dediğim gibi bit pazarına giderken tornavida, yıldız tornavida, düz tornavida, 4 tane büyük kalem pil, ince pil ve kolonya almayı unutmayın. Tabii bir de ağzınıza alırsanız maske. Allah'a emanet, hoşçakalın arkadaşlar.